Abur cubur alacağız. İstanbul'a dönünce deneyeceğiz artık. Ya arkadaşlarla ya biz. Bakıyoruz şimdi. Size fiyatları da görmüş olursunuz. üç dört bunlar hep. Şimdi bakıp alacağız. Milkalar benzerleri Türkiye'de de var. Şunlardan alabiliriz istiyorsan.
Ne kadar düşüyor yani?
altmış beş lira falan, yetmiş lira en fazla.
Türkiye'de ne kadar ki?
Bilmiyorum. Türkiye'de küçüğü otuz beş lira şu an. İnce var ya yüz elli gram olan. Şundan aldık bir tane. sekiz buçuk lira. Şöyle Batum'da et fiyatları.
Peanuts, karamel.
otuz üç, şöyle kıyma yirmi üç. Ne, tavuk mu onlar? Bunlar ördek falan da olabilir oğlum. Ha, çıkın diyor. Şu mesela sekiz. Bir tane şöyle içi çikolatalı gibi, çubuk kraker gibi bir şey. Al bakalım. Kroko'dan. O kaç? iki kırk beş. Evet, Görkem şunu merak etmiş. iki elli beşe.
Ama değişik duruyor. Bence güzel olabilir.
Tamam, bunu da alalım. Tarihlerine bakmadık bu arada. Tarihlerine bakalım.
Arkadaşlar benim de var bundan iki kırk beş. Ama aynı bakalım. İşte.
Şu bir yetmiş beş. Şu da bir altmış beş.
Bu biraz.
Şöyle ağır ama tipine göre. Değişik bir şey aldık. Videosu gelecek zaten, görürsünüz. Şimdi bir roşen aldık. Bunu ben, ben Bosna'da falan bir yerde yemiştim.
Aynen yemiş.
Güzeldi. Şu da farklı. Bu bir yirmi beş, bu da seksen, sıfır seksen. Evet, yumurta beş elli beşmiş lan. Evet, yumurtalar beş elli beş, on ikili. Şöyle. Süt var dört yetmiş beş. Şöyle gofret var beş altmış. Eti hoş beş var. dört lira, üç doksan beş. Hoş beşler. Kek şöyle beş. Şöyle büyük bir şey var. Büyük yuvarlak kek on iki. Mini kruvasanlar dört lira. Kit Kat on altı yetmiş. Snickers'lar dörtlüsü sekiz. dört tane, bana iki tane Bounty. <laughs> Kem şunlardan da aldı. Bunlar kaç para?
Bunu yine Bosna'da yemiştik. Bunlar güzeldi.
iki doksan beş, iki on beş galiba.
Hı.
Şöyle. O da sepete gitti. Bundan aldık. Böyle Gürcü markası gibi geldi. Ya da Rus bir altmış beş şöyle bir çikolata aldık. Bu çikolata övülüyormuş. Milky Way'den alacak yani.
Ben duymuştum daha önceden.
doksan cent. Lira sıfır doksan. yedi buçuk lira falan. Choco Prens falan tarafına geldik. Şöyle. Görkem bakıyor. Arkana dikkat et.
Şöyle
Kurabiye.
fındıklı, fındık yok fındıklı neydi bu? Çikolatalı kurabiye aldık.
Çikolatalı kurabiye.
Şöyle iki kırk dokuz.
Sütlü sırasında var.
Sütlü ve fındıklı da var. Rocher'in şöyle bir şeyini bulduk bir de. Negro gibi. iki altmış beş. Bir tane de bundan aldık. Şöyle bir İtalyan tarzı bir şey aldık. Bu beş yetmiş beş. Güzel bir dört yüz gram. Bir de şöyle bir şey aldık. Tuzlu bir şey olsun diye. Bu da iki doksan beş. B K K diye markası. Bunları da deneyeceğiz.
Hı.
Beans şey fasulye mi neydi? Bir tane şundan aldık valla. Potato diyor. Carrefour'a girdik. Bir buçuk tanesi. Bakacağız. Şunları şöyle. Şöyle dokuz buçuk. Şu pizza galiba. Kaçapuri diyor. Big diyor. Alsana, thank you.
Thank you.
Tamam. Burada böyle çok güzel tatlılar var. yirmi bir lira yazıyor şuna. Bunlar alttakiler yirmi bir lira. Şöyle. Üsttekiler ne kadarmış? üç lira. iki doksan üsttekiler. Küçükler. Yok ya. Burada da hazırlanmış sushi satıyorlar. Şu on lira. Şu on dört lira şu. Şu on üç. Renk renk yapmışlar. on altı. Ben hiç yiyemeyeceğim şeyler bunlar. Şu on dört. Şöyle yapmışlar. Güzel sushi standı yapmışlar. Burada da pizza yapıyorlar. Hazırlamışlar. Pizza satıyorlar. Güzel ya.
Evet,
Öyle aynen.
altı doksan beş.
Ee, yedi liraya şöyle bir şey aldık.
Böyle ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok.
Açı anlaşılmıyor tipinden de. Bunu açınca göreceğiz.
Evet.
Bunlar iki kırk beş, iki yetmiş beş. Bu şekermiş. Şeker iki yetmiş beş, un iki kırk beş, dört kırk, üç elli beş. Şurada da çaylar var.
Farklı bir içecek alalım.
Şöyle farklı bir içecek var mı diye bakıyoruz. Meyve suyu ağırlıklı burası.
Yok.
Öyle.
Hiçbir şey anlamadım.
kırk lira.
Lira.
Yarım litre oğlum. Şöyle aloe veralı içecek buldu Görkem. Deneyelim diyor. Bakalım.
Bandrollü falan. Hani
E al bakalım bir tane. Bir tane Mirinda al.
yanında
Buradan değişik bir şey alacağız. Böyle karamelli falan herhalde. Ya da acılı mı ne? Bakayım tipine adayın.
bir şeye benzemiyor.
Meksika gibi bir şey ama pancho mancho diyor bu. Böyle bir şey alabiliriz.
Biraz bakalım.
Tatlı da varmış bak. Onlara da bak. Şöyle kazlı cipsler var.
Ha, güzele benziyor. Bunlar eskiden vardı.
Ondan bir tane kalmış.
Hangisi?
Al ondan işte.
Tarihi? Ha, dokuzuncu ayın. Tamam.
Var.
Al bir tane. iki on mu neydi bu cips? Bir tane daha aldı.
Bu Hindistan cevizli, bu bence aynen mısırlı bir şey.
Biri Hindistan cevizli, biri de konserve galiba. <laughs> Aynen. Al onları da. Burada salata iki yirmi beş, üç on beş. Hatta Türkiye'den gelmiş. Domates üç yetmiş beş. otuz lira kilosu.
Hı.
Bu da çeri domates beş yetmiş beş. Öyle. Hep bunlar Türkiye'den gelmiş. Biberler üç doksan beş. Patates bir kırk beş. Şöyle iki altmış beşe de patates var. Sarımsak yedi on. Şöyle.
İşte ödeyeceğiz.
Burada da fustiler bir yetmiş. iki kırk beş. Şöyle üç seksen alttakiler. Meyve suyu beş lira. Şunlar beş lira. Vişne elma suyu diyor. Türk lan bu, Türkçe yazıyor. Şunlar yedi. Carrefour büyük sayılır. Küçük değil öyle, fena değil. Şöyle satılıyor. Böyle. İçkiler var. Görkem oraya diyor. Persiller yirmi üç elli. Görkem kasaya gitmiyor muyuz?
Abur cubur reyonuna gidecektik.
He?
Abur cubur reyonuna bakmayacak mıydık?
Şimdi almayalım ya onu. Böyle feyriler üç doksan beş, beş doksan beş, üç kırk. Şöyle küçük bulaşık deterjanı on beşlisi otuz dört lira. Zaten Türkçe yazıyor. Türkiye'den gelmiş hep. Viledalar dört buçuk şöyle. Süngerler. Şunlar var. Tuvalet temizleyicisi yedi seksen beş. Oda kokuları var beş lira. Benzerini Karadağ'da bir, bir yerde yemiştim ben. Çok güzeldi.
Öyle. Kuru ekmek gibi domates.
Şunu bundan aldık. dört otuz beş. otuz beş lira falan ondan aldık bir tane. iki yüz var ya. Bayağı bir şey aldık arkadaşlar. Bunların hepsini deneyeceğiz. Bir yirmi, yirmi ürün almışızdır değil mi? Rahat.
Yani vardır.
O zaman kasaya geçelim. Bakalım kaç para tutmuş. Görkem kasaya koyuyor. Şurayı göster bakalım kaç birim tutacak. Şurası şöyle. Bitmedi hala.
Bayağı bir şey.
Dökme dökme öyle yapma. Bitti zaten Görkem. otuz kalem almışız oğlum. Bayağı almışız. <laughs> Okey.
Burada da poşetler pahalı ve poşetlerin markası yok bakın.
No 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 no. Abla beni gösterme dedi de göstermiyoruz. Öyle dolduruyor. Tam bir tane daha koy poşete doldu. İki poşet dolusu abur cubur aldık Carrefour'dan. Şimdi gidiyoruz. Şimdi gidiyoruz. Fişimiz de burada. Sizce burası kaç para tutmuştur? Doğru bilenler yoruma yazsın.